Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Çalışmamızda plastik bardaklarla şöyle vazolar yaptık. Bu benim vazom. Bunu mer...
O da benim adım.
Evet, o da Neslihan'ın vazosu. Bunu mermer desen şeklinde boyadım.
Ben de bunu boyamadım.
Evet, bunu e, Neslihan şimdi stickerlarla süsleyecek. Siz videoyu izlerken Neslihan da şu gördüğünüz stickerlarla,
Bakın.
evet, orada da var. Bu stickerlarla vazosunu süsleyecek. Videonun sonunda Neslihan'ınkini de görebilirsiniz.
Ben bir dedeyim, ben bir dedeyim.
Ben bir Mickey'im, ben bir Mickey'im.
Ben bir dedeyim, ben bir dedeyim.
Dur, şöyle dön de yapıştır. Heh. Heh. <laughs> Evet. Kamera da görsün. Aa, senden göremiyor kamera.
Görüyormuş.
<laughs>
Görüyormuş.
Evet, görüyor. Tamam. Bakayım kamera. Arkadaşlar başka bir çalışmamızda görüşmek üzere. Vazolarımızı süsledik. Bir başka... <laughs> Neslihan buraya gel. Neslihan buraya gel. Neslihan. <laughs> Neslihan buraya gel. Bakalım de öpücük gönder. <laughs> Bay bay. <laughs>